Herkese merhaba, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kısacık kendimi tanıtayım. Ben Almanya'ya göç ve Almanya'da yaşam hikayelerimizi anlattığım videolar çekiyorum. Çok yakın zamanda Almanya Berlin'de yeni taşındığımız dairenin ev turu videosunu çekmiştim. O video çok beğenildi ve üzerine de çok güzel yorumlar geldi. Bugün o yorumlardan yola çıkarak aslında yeni bir video çekmek istedim. Çünkü o yorumlardan bir tanesi güzel bir eleştiriydi. Almanya'da siz bu kadar kira vermek yerine, böyle bir pahalı bir kira ödemek yerine neden ev satın almıyorsunuz diyorlardı insanlar. Ben de bu konunun üzerine detaylı bir şekilde düşündüm ve araştırma yapmaya karar verdim. Belki de benim burada bir eksikliğim vardı ya da izleyenlerin bilgi kirliliği ya da bilgi eksikliği vardı. Bugün bunu tamamlamak için aslında Berlin'de kiralık dairede mi oturmak yoksa bir evi satın almak mı daha mantıklı, bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu eleştiri yapanlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim de yani Sinem'in de ailemizin bu kararı bir daha sorgulamasına sebep oldu. Dedik ki belki de yanlış bir karar verdik. Aynı fiyata, yani şu anki dairemize ödediğimiz fiyata belki de bir ev satın alabilirdik. Biz belki yanlış bir karar verdik. Bir daha bakalım, bir daha sayılara bakalım ve rasyonel bir şekilde bu karar mantıklı mı değil mi, bizim ailemiz için mantıklı mı değil mi bir bulalım istedim. Bu eleştiri aslında iki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birincisi, eviniz çok pahalı, neden aynı fiyatı ödeyerek satın almıyorsunuz? İkinci kısım. Şimdi birinci kısma bakalım. Gerçekten bizim daire Berlin kiralık daireler piyasasında, pazarında ucuz olanlardan bir tanesi mi yoksa pahalı olanlardan bir tanesi mi? Biz fazladan bir kira veriyor muyuz? Ona bakalım. Bunu anlamak için Berlin pazarındaki, Berlin kiralık daireler piyasasındaki diğer benzer evlere bakıp bizim kiramızın yukarıda mı yoksa aşağıda mı olduğunu anlamamız gerekiyor. Bunun için de öncelikle bizim dairemizin özelliklerinden sizlere bahsetmem gerekiyor. Bizim bu yeni taşındığımız dairenin özellikleri şöyle. Bu ev yüz metrekare, içinde dört oda var. Yani bizim eski usulde söyleyebileceğimiz gibi üç artı bir. Hazır mutfak, mutfak salonda kendisine ait bir bahçesi var ve bizim kendimize ait bahçeden girişimiz de var. İki banyolu, kapalı otoparkı ve bisiklet parkı da olan bir daireden bahsediyoruz. Bu daire şehrin içerisinde değil. Onu söylemem gerekiyor. Şehrin merkezinde değil, şehrin birazcık dışında. Toplu ulaşıma da, yani metroya da yaklaşık on dört dakika yürüyerek, otobüse binmek istersek de otobüs durağına yaklaşık dokuz dakikalık yürüme mesafesinde. Biz bu daireye iki bin yüz euro ödüyoruz. Buna otopark bedeli de dahil. Bunun dışında sıcak su, su, ısınma ve apartman giderleri, buradaki sitedeki giderlerin tamamı dahil.
Bu toplam tutar iki bin yüz euro. Bakalım Berlin'de bu özelliklere sahip yeni sıfır bir daire ya da eski bir daire de olabilir. Kriterleri çok zorlamayalım. Berlin'de iki bin yüz euronun üstünde mi yoksa altında mı? Ona göre bizim dairenin ucuz mu pahalı mı olduğuna karar vereceğiz. Almanya'da en çok kullanılan ev arama sitesine girelim ve burada başlayalım, kriterlerimizi girelim. Berlin'de bir ev arıyoruz. Berlin'in yirmi kilometre çapında dedim. Bir kira filtresi girmedik. doksan metre ile yüz on metrekare arasında evler arıyoruz. Dedim ki minimumda dört oda olsun. Başka ne filtre koymuşum onlara bakalım. Demişim ki bir misafir tuvaleti olsun. Bu kadar. Bu kriterlere uygun sadece on altı tane daire var Berlin'de. Buraya bakıyoruz. iki bin altı yüz seksen üç euroymuş. Buraya yine sıcak kiraya bakıyoruz. Uzaklığı da bizim gibi şehirden uzak. Aslında bizim eve benziyor. Ekstradan sadece balkonlu, bizim ev bahçeli. iki bin üç yüz on yedi bu biraz daha şehir merkezinde. Yine bu bahçe katı değil, bir balkonlu bir daire. İçi de yeniymiş. iki bin altı yüz on euro gördüğünüz gibi ve bu evde yeniymiş gibi duruyor. Mutfağı da var. Özellikleri benziyor bize. iki bin sekiz yüz doksan euro şehrin merkezinde biraz da arkadaşlar bu. Ama gördüğünüz gibi içinde mutfak yok. Buna mutfak yapmak gerekir. Bu yine şehir merkezinden az uzak olan bir yer. Evin içi fena değil. Mutfağı da var. iki bin beş yüz on yedi euro yeni bir ev. Yine şehirden uzaklığı bize benziyor. üç bin altı yüz doksan beş euro yüz yedi metrekare dört oda. Şehirden uzaklığı benzer. bin yedi yüz seksen sekiz euro. Şu an herhalde bizim evden daha ucuz bir ev bulduk. Ama bu evin de içi biraz eski. Mutfağı da biraz eski. Balkonu da kötü ve bahçesi yok. iki bin yüz elli beş euro. Şehir merkezinden de oldukça uzak, on altı kilometre uzaklıkta. Bahçe katı değil, bir apartman dairesi. Bunun ne olduğunu anlamadım ama kötü bir daire. Bu da bin dokuz yüz euro. Fiyatları görüyorsunuz. Bizim kiraya benzer bir kira bulmak zor.
Şuna bakalım. Arkadaşlar bu Berlin'de bile değil. dört oda ev. Fena değil aslında. Bahçesi falan da var. Ama uf, ne kadar kaotik içerisi. Aman yarabbi. Bu ne kadarmış? bin beş yüz euro soğuk kira, sıcak kira iki bin yüz euro ve doksan metrekare. Yani bizim evden bu pahalı sayılır. Çünkü hem şehirden çok uzak, başka şehirde zaten, hem de içi de o kadar güzel değil. Gördüğünüz gibi bizim evin tüm özelliklerini araştırmada kullanmamamıza rağmen dört odalı yüz metrekare, iki banyolu bir daire Berlin'de iki bin yüz eurodan pahalı. Yani bizim şu anki tuttuğumuz ev Berlin piyasasına göre ucuz sayılabilecek bir ev arkadaşlar. O zaman eleştirinin birinci kısmını tamamladık. Yani bizim dairemiz pahalı değil. Berlin'deki ucuz evlerden bir tanesi. O yüzden akıllı bir karar vermeye yakın gibi duruyoruz şu an. Peki bu ucuz evi belki de ucuza da satın alabilirdik. Buna bakalım. Yani biz kira öder gibi mortgage'a girip aslında kredimizi ödeyip bu evi satın alabilir miydik? Buna bakalım. Burada bir doğru karar verdik mi, vermedik mi? Bunu bulalım. Şimdi bunun için de birazcık araştırma yapacağız ve bazı hesaplamalar yapmamız gerekiyor. Ama merak etmeyin, ben bu hesaplamaları gerçekten çok kolay ve basit bir şekilde size anlatacağım. Öncelikle yine bu en meşhur ev arama sitesine gidelim. Bakalım bizim dairenin özelliklerindeki bir ev Berlin'de kaç euroya satın alınabilir? Onun bir araştırmasını yapalım. Bizim bu dairenin bir değerini bulalım. Immobilien Scout yirmi dört sitesinde şimdi bir de satılık ev fiyatlarına bakalım. Berlin'de yirmi kilometre çapında bir arama yapalım. Bir fiyat sınırımız yok ama metrekare sınırımız olsun. doksan beş ile yüz beş metrekare arasında en az dört odalı ev arayalım. Yapım yılı da en az iki bin on yedi diyelim. Bizimki iki bin yirmi iki ama yine de yakın olsun. İçinde mutfağı olsun. Bir de içine misafir banyosu koyalım. dört oda, doksan beş metrekare, altı yüz otuz dokuz bin euro. Oldukça da güzel bir eve benziyor. Burada evler iki yüz seksen beş bin ile sekiz yüz bin euro arasında değişiyormuş. Bakalım hani dört oda evler altı yüz doksan sekiz bin, yedi yüz otuz bin, yedi yüz on beş bin, yedi yüz altmış bin euro. Bu yeni yapılan inşaatta evlerin kirasının yedi yüz bin euro civarında olduğunu görmüş olduk. dört oda beşinci katta dokuz yüz on dokuz bin euro, doksan beş metrekare, dört odalı.
Oh, Kreuzberg'de bir buçuk milyon. Bunlar bizi açıyor. Bu da yine merkezde bir buçuk milyon. Biz bence aslında ev fiyatlarını böyle altı yüz ile sekiz yüz arasında falan olduğunu görmüş olduk. Demek ki bizim evin ederi de yaklaşık yedi yüz bin euro civarında. Sanki ortalamada yedi yüz bin eurodan bahsediyoruz. Gelin yedi yüz bin euroda el sıkışalım. Aşağıda sayılar var, yukarıda sayılar var. Bizim için güzel yuvarlak bir sayı olsun. Hesaplaması da kolay olur. Evin bedeli yedi yüz bin euro şu an satın almaya kalksak. Bakalım yedi yüz bin euro için Berlin'de biz kredi çeksek ayda ne kadar öderiz, bunu bulalım. Kredi hesaplamalarına geçmeden önce şunu söyleyeyim ki bize kredi çıkıyor. Berlin'de ben test ettim, biraz konuştum bankacılarla, brokerlarla. yedi yüz bin euro değerinde, hatta dokuz yüz bin euroya kadar bize şu anki maaşlarımızla kredi çıkıyor. Yani ev almak istesek aslında ev alabiliyoruz teknik olarak. Orada bir sıkıntımız yok. Hadi bakalım sayılara geçelim. Check yirmi dört diye bir web sitesi var. O web sitesine ben gerekli bilgileri girdim. Kendi kişisel bilgilerimi de girdim ve bize bir kredi kıyaslaması yapmasını istedim. Bize çıkabilecek potansiyel kredileri, bankaların hangilerinin bize kredi verebileceğini falan listelemesini istedim. Buradan bu tarz listelemeler yapabiliyorsunuz. yirmi yedi tane teklif var. Faiz oranları dört on dokuz ile beş doksan altı arasında değişiyor. O eskiden de bir iki faizleri görmek, artık yeni enflasyonlarla beraber ev kredilerinde de faizler oldukça yükseldi. yedi yüz bin euro tutarı giriyoruz ama buraya yirmi sekiz bin euro bir maliyet geliyor. on üç bin ayrı maliyet, on dört bin ayrı maliyet geliyor. Ev satın alırken ekstradan bir yaklaşık elli beş bin euro da bir satın alma maliyeti çıkıyor Almanya'da ortaya. Bizim maaşlarımız var burada. Siz bunları göremiyorsunuz. Ve ben dedim ki yavaş yavaş ödemek istiyorum. Yani minimum, mümkün olduğunca en az tutarı ödemek istiyorum şeklinde uzun bir kredi seçtim. Zaten böyle olunca yaklaşık otuz bir yıllık, otuz iki yıllık krediler çıkıyor. Ve on yıl boyunca da faiz sabit kalıyor. on yıldan sonra faiz yeni faizlere göre güncelleniyor ve yeniden hesaplanıyor. Böyle bir şey için gördüğünüz gibi üç bin altı yüz euro ödüyoruz. Başka bir bankada, Deutsche Bank'ta dört bin beş yüz euro. Yine Sparkasse diye başka bir banka var. Orada yaklaşık üç bin dokuz yüz doksan, dört bin iki yüz, dört bin altı yüz Deutsche Bank'ın başka bir teklifi. dört bin, dört bin üç yüz doksan dört. Burada bir Volksbank var. O dört bin yüz kırk sekiz demiş. Başka bir teklifte yine dört bin yüz altmış beş, dört bin yüz doksan yedi. Bilmediğim bir marka bu üç bin yedi yüz euro demiş. Commerzbank beş bin üç yüz yetmiş bir euro demiş. beş bin beş yüz demiş. Yani üç bin altı yüz euro ile altı bin euro arasında değişen teklifler var. Burada da dört bin euro gibi bence optimistik bir yaklaşımla ortalama alabiliriz. Gördüğünüz gibi bizim evi satın almak istediğimizde bizim eve, daire ödeyeceğimiz aylık kredi masrafı dört bin euro oluyor yaklaşık. Şimdi dört bin euro bizim için mantıklı mı değil mi ona bakalım. Bu kanalda en çok izlenen videolar arasında zaten yer alıyor kendisi. Yaşam masrafları videomu görmüşsünüzdür ya da şuraya bırakıyorum, orada izleyebilirsiniz. Bizim ailenin aylık ortalama yaşam masrafı şu anki kiramıza dair altı bin euro net. Ayda altı bin euro yaklaşık bizim yaşam masraflarımıza gidiyor. Şimdi bu altı bin eurodan bizim bin beş yüz euro olan soğuk kiramızı çıkartalım. Geriye dört bin beş yüz euro kaldı. dört bin beş yüz euronun üzerine de bu yeni krediyi ekleyelim. sekiz bin beş yüz euro oldu. Yani bizim aylık cebimizden ortalama çıkan para, maaşlarımızdan, gelirimizden eksilen para sekiz bin beş yüz euro olacak aylık. Şimdi bu sekiz bin beş yüz euro bizi üzmez ama acil durumlar için de kenara para atmamızı biraz engeller. Biz yine gezeriz, tozarız, eğleniriz, lüks restoranlarda yemek yeriz, yurt dışı seyahati yaparız, Türkiye'ye birkaç kere gider geliriz ama kenara ayırdığımız bu acil durumlarla ilgili paramızdan birazcık yemiş oluruz. Bu can sıkkınlığı da bizim biraz daha temkinli para harcamaya iter. Bu da benim şu hayatta pek de yapmak istemediğim bir şey aslında. O zaman bu kapsamlar altında kararımızı bir daha gözden geçirelim. Şu anki oturduğumuz daire Berlin emlak piyasasındaki benzer dairelere göre ucuz olduğu için mevcut giderlerimizi iki bin beş yüz euro daha arttırarak yaklaşık sekiz bin beş yüz euroya çıkaracak mali gücümüz olmadığı için satılık ev piyasasında içinize sinen bir evi bulmanın zor olmasından ve bulduğunuz evi de kendi içinize sindirmek için bir masraf yapacağımızdan dolayı son olarak ben de eşim de işlerimize yeni başladığımız ve ikimizin de deneme süreci hala devam ettiği için ve bu süreçte kredi çıkma ihtimalinin biraz düşük olmasından kaynaklı aslında bizim için ev almanın Almanya, Berlin'de şu koşullar altında mantıklı olmadığını söyleyebilirim. İşte bu sebeplerden dolayı biz bu evi çok beğendik ve bu evi satın almak yerine ya da buna benzer bir evi satın almak yerine bu evi kiraladık. Bize çok mantıklı geldi. Şimdi ben tekrar size soruyorum. Size de mantıklı geliyor mu yoksa hala mantıksız mı? Siz başka hangi parametreleri ekler, neleri düşünürdünüz? Ben bir şeyleri kaçırdım mı acaba burada bazı kararları verirken? Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Gerçekten hepsini tek tek okuyacağım ve detaylı inceleyeceğim. Bakalım gerçekten biz doğru karar vermiş miyiz yoksa başka bir karar daha verebilir miydik? Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videoda görüşmek üzere.